Mine Bulut, eşi tarafından kızının yanı başında ve onlarca kişinin gözleri önünde hunharca katledilmişti.
Diyarbakır'da sokak ortasında öldürülmüştü Melek.
Turgutlu Belediyesi tarafından 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel bir video hazırlandı. Turgutlu Belediyespor Kadın Basketbol Takımı oyuncularıyla birlikte hazırlanan videoda kadına yönelik şiddet ve cinayetlere dikkat çekildi. Videoda öldürülen kadınların isimleri Turgutlu Belediyespor Kadın Basketbol Takım formalarında yer aldı.
Balerin okuldan dönerken annesine çorba yapar mısın dedi. O çorbayı içemeden kalbinden bıçaklanıp öldürüldü. Ceren'i katleden.
Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, biz bu takımı sadece parkede mücadele etmesi için değil, tüm kadınların hayattaki mücadelesi adına kurduk ifadelerini kullandı.
Henüz 21 yaşındaki Aleyna Çakır'ın cansız bedeni tavana bornoz kuşağıyla asılı halde bulunmuştu. Tavana bornoz.